Herkese merhaba, ben Kadriye. Geçtiğimiz haftalarda bugünlerde neler izlediğim şeklinde bir video paylaşmıştım ve izlediğim dizi, film, belgesellerden bahsetmiştim ve yine o videoda Kore dizilerinden bahsetmediğimi, onun için ayrı bir video çekeceğimi söylemiştim. O videoyu da çekmek istedim, yayınlamış olmak istedim, sözümde durmuş olmak için. 2021 itibariyle şu ana kadar bitirdiğim 3 tane Kore dizisi var. Bunlardan bahsedeceğim kısaca. Sevenler için de bir öneri videosu olmuş olur. Herkesin izlemediğini biliyorum. Daha önce de söylediğim gibi bu daha çok belli kitlesi olan bir dizi türü ve ben de o kitleye yönelik olarak ayrıyetten videosunu çekmiş olmak istedim. İlk bahsedeceğim dizi Crash Landing on You isimli dizi. Oldukça da popüler oldu bu arada bu dizi. Hem Kore'de hem Kore dışında. Başrollerini Son Ye-jin ve Hyun Bin paylaşıyor. Konusu da şu şekilde. Kadın karakterimiz Yoon Seri Güney Koreli bir kadın ve oldukça Güney Kore'de büyük olan, ünlü olan bir şirketin de sahibi, CEO'su aynı zamanda. Bir gün tamamen kaza eseri, talihsiz bir kaza sonucu yanlışlıkla Kuzey Kore'ye düşüyor. Ve Kuzey Kore'de izinsiz gelen bir Güney Koreli'nin casus muamelesi göreceği ve yüksek ihtimalle de ölüme mahkum edileceği kesin. Böyle bir kaderle karşı karşıya Yoon Seri. Fakat tesadüf eseri, şans eseri Ri Jun-hyuk'la karşılaşıyor. Hyun Bin'in oynadığı başrol erkek karakterimizle karşılaşıyor ve Ri Jun-hyuk ona yardım etmeye karar veriyor. Böylece ikilinin arasında geçen olayları ve aşkı okumuş oluyoruz biz de. Oldukça da aslında entrikanın da bol olduğu bir diziydi. Bence fena bir dizi değildi. Sevdim. Özellikle Kuzey Kore'de geçen ve Kuzey Kore'deki köy halkı ve askerlerin de olduğu sahneler keyifli, eğlenceli, böyle naif ve tatlıydı. O sahnelerde oldukça eğlendiğimi söyleyebilirim. Fakat birçok Kore dizisinde olduğu gibi belli bir bölümden sonra olaylar kendilerini tekrar etmeye başlıyor ve birazcık akış bozulup sıkıcılaşmaya başlıyor. Bu birçok Kore dizisinde sıklıkla karşılaşabildiğimiz bir sorun. Özellikle 10-12. bölümden sonra tamamen aynı şeyler yaşanmaya başlıyor. O vuruluyor, bu vuruluyor, şu vuruluyor. Kimse ölmüyor. <laughs> Böyle bir şeyler gibi yani. Böyle bitmek bilmeyen bir olaylar var. Ama aslında hepsi de birbirinin aynısı olaylar gibi hissettiriyor. Bu anlamda dediğim gibi biraz sıkıldım belli bir andan sonra. Ama asla kötü bir diziydi diyemem. Eğer romantik komedi, işte biraz aksiyon, entrika seviyorsanız Kore dizilerinde tavsiye edebilirim bu diziyi. Dediğim gibi seveni de çok oldu. Çünkü özellikle başrollerin arasındaki enerji birçok kişi tarafından çok sevildi. Bence de fena bir enerjileri yoktu. Kendilerine oldukça da yakıştırdım ben de. Dizinin Sonu da bence iyi bir sondu. Çünkü zor, yani hani mantıklı bağlaması zor olan bir sondu. Çünkü bir Güney Koreli ve bir Kuzey Koreli'yi sonuçta hani nasıl bir sonuca bağlayabiliriz diye düşündüğümüzde kolay bir son değil bu. Ama ben senaristin iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum. Mantıklı olmuş. Yoksa ya daha farklı olsaydı bu sondan bence çok zorlama bir son olurdu. Bu anlamda ben beğendiğimi söyleyebilirim. Fena bir dizi değil. Bence seviyorsanız bir şans verebilirsiniz. Bir sonraki dizim Extraordinary You isimli dizi. Başrollerini Rowoon, Kim Hye-yoon ve Lee Jae-wook paylaşıyor. <laughs> Koreli isimleri telaffuz etme zorluğu gerçekten de. Bu dizimizde aslında bir fantastik bir dizi. Şu şekilde bir konusu var. Baş karakterimiz, kadın karakterimiz Indanu bir gün hayatında garip bir şeyler fark ediyor. Yani atlamalar olduğunu fark ediyor hayatında. Bir anda bir olayı yaşarken sonra bir anda başka bir olayı yaşamaya başladığını fark ediyor. Ve en son anlıyor ki kendisi aslında normal bir insan değil, bir çizgi romanın içerisinde yaşıyor. Bunu fark ediyor. Ve tabii ki de birçok insanın düşebileceği bir yanılgıya düşerek kendisinin başrol karakteri olduğunu sonucuna varıyor. Eminim birçoğumuz da aynı sonuca varırdık böyle bir durumda olduğumuzu fark etseydik. Fakat ya o karakter şeyde, çizgi romanda başrol değil de yan karakter olsaydınız nasıl hissederdiniz? Indanu bunu keşfettikten sonra yaşadıklarını biz izliyoruz aslında bakarsanız ve tabii ki de yine olaylar var, entrikalar ve aşk var bolca. İkinci erkek sendromu falan da oldukça <laughs> olan bir dizi. Şöyle bir zaten lisede geçen bir lise gençlik dizisi açıkçası tamamen hani çerezlik diziler diyebileceğimiz dizilerden biri olduğunu düşünüyorum. Sıkıcı değildi benim için. Ben böyle hani kafa dağıtmak için izledim ama wow hani çok acayipti, çok iyiydi falan da hani öyle bir dizi değil zaten. Tamamıyla öylesine izleyebileceğimiz, zaman geçirmek için izleyebileceğimiz dizilerden biriydi. Sonunu da fena bağlamadıklarını düşünüyorum. Hani çok tekrara düşecek ve bayağı sıkıcılaşacak diye düşündüğüm bir diziydi aslında ama benim için çok sıkıcılaşmadı. Ben sonunu çok kolay getirdim dizinin diyebilirim. İlginç bir konusu var. Eğer Korelilerin aslında sevdiği bir konu, yani ilginç bir konu gibi geliyor ama böyle çizgi roman karakterlerinin yaşaması falan, bunları seviyorlar aslında dizilerinde kullanmayı. Eğer sizin de bu tarz böyle fantastik diziler, lise, gençlik dizileri ilginizi çekiyorsa izleyebilirsiniz. Yani bu dizi için şunu diyebilirim. İzlesek de olur, izlemesek de olur <laughs> diyebilirim bu dizi için. Ve son olarak Tale of Nine-Tailed isimli fantastik bir dramadan bahsetmek istiyorum. Bu dizimizde Lee Dong-wook, Jo Bo-ah ve Kim Bum başrollerde yer alıyor ve aslında Korelilerin yine ele almayı çok sevdikleri fantastik bir karakter, tarihi bir Yaratıktan bahsediyor bu dizi. Dokuz kuyruklu tilki olarak çevrilebilen Gumiho karakterini ele alıyor. Lee Dong-wook'un oynadığı Yeon karakteri bir dokuz kuyruklu tilki. Korelilerin bu tarz efsanevi yaratıkları var. Seviyorlar bunları dizilerinde kullanmayı ama yani Gumiho artık gerçekten defalarca kullanılan bir karakter. Sırf Lee Dong-wook için başladım diyebilirim aslına bakarsanız diziye. Kendisinde hani oyunculuğunu çok aman aman bulmasam da ekrana çok yakıştırıyorum ve izlemeyi seviyorum gerçekten. Aynı şekilde Kim Bum da oldukça özlenen isimlerden biriydi ve dizide de çok fazla sevilen karakterlerden biriydi. Bir de işte hani dizinin konusuna gelecek olursak bir dokuz kuyruklu tilkimiz var. Kötü karakterlerimiz var. Farklı tilkiler var. Imugi isimli yine Kore efsanelerinden gelme, hani kötülüğün timsali, kötülükten doğmuş bir yılan olan bir yine efsanevi karakterimiz var. Aslında işte Gumiho, onun aşık olduğu kadın, reenkarnasyon, bu kötü Imugi ile savaşma, entrikalar, olaylar vesaire. <laughs> Yani konu bu şekilde ilerliyor diyebiliriz. Aslında oldukça tanıdık bir konusu var ama eğlenceliydi. Ben izlerken eğlendim. Sıkıldığımı da söyleyemem. Birazcık şey oldu. Başta aslında her bölümde değişik Kore efsaneleri olacak. Farklı Kore efsanevi yaratıklarının ve efsanelerinin olduğu bölümler fazlalaşacak diye bir his aldım ilk bölümlerde. O yüzden bayağı keyif almıştım ama zamanla olay sadece Imugi ve Gumiho üzerinden ilerlemeye başladı. Ama fena değildi. Sadece şunu söylemek istiyorum ki efektler çok kötüydü. Yani hani bu kadar para harcanmamış, bu kadar üzerinde <laughs> fazla uğraşılmamış efektler olamaz yani. Çok şaşkınım. Teknolojinin geldiği bu çağda bu efektler beni çok şaşırttı diyebilirim. Hayal kırıklığına uğrattı. Aynı şey dövüş sahnelerinde de fark ettim. Dövüş sahneleri çok fazla kopuk kopuktu ve hani hiçbir aksiyon yaşatmıyor insana. Çünkü böyle birbirine bağlanmış böyle garip sahneler var gibi. O yüzden de hani aksiyonunu ve özellikle dediğim gibi efektlerini çok sevemedim açıkçası. Hani benim için böyle wow çok etkilendim, aşırı sevdim dediğim dizilerden biri olmadı. Ama hani niye izledim de demedim. Yine tamamen keyif için izlediğim, eğer fantastik drama seviyorsanız tercih edebileceğiniz dizilerden biri. Sadece şunu söyleyebilirim bir de Namjia yani baş kadın karakterimizden oldukça hoşlandım. Koreliler çünkü biliyorsunuz çok fazla böyle may may sürekli ezilen, ezik, hep birinin başrol erkeğin korumasına muhtaç olan falan tarzda karakterler yazmayı çok seviyorlar. Ama burada Namjia karakteri biraz daha ayakları yere basan daha güçlü bir kadın karakterdi. Bu anlamda kadın karakter açısından sevdiğimi söyleyebilirim. Oyunculuğunu da fena bulmadım Jo Bo-ah'ın. İzlemeye devam edeceğim kendisini.
Bu şekildeydi. Yani yine izleseniz de olur, <laughs> izlemeseniz de olur diyebilirim. İzlediğim son 3 dizi için hepsi için aynı şeyi düşündüm. Beni aşırı aşırı etkilemediler ama izlediğim için de pişman değilim açıkçası. Benim izlediğim diziler bu şekildeydi. Eğer siz bu dizileri izlediyseniz ne düşündüğünüzü ya da benzeri diziler varsa bana önermek istediğiniz lütfen yorumlara yazın. Ve beni takip etmiyorsanız lütfen kanalıma <laughs> abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.